Evet, bildiğiniz üzere geçtiğimiz pazartesi günü akşam saatlerinde şu anda içerisinde bulunduğumuz Fimar maden işletmesinde bir iş kazası meydana geldi. Sorumlu şantiye müdürümüzün heyelan risk azaltma çalışmalarını sahada denetlerken ayağının kayması ve heyelanlı bölgeye düşmesi neticesinde meydana geldi. Kaza ihbarının alınmasının hemen akabinde tüm ekiplerimiz, tüm birimlerimiz harekete geçti bölgeye. Ancak şu ana kadar maalesef bir netice elde edemedik. Çünkü şantiye müdürümüzün düştüğü bölge bir heyelan bölgesi ve sürekli toprak hareketleri var. Sürekli taşlar yuvarlanıyor, topraklar kayıyor bu bölgede. Çok riskli ve zor bir bölge. Biz de bir taraftan çalışan arkadaşlarımızın da can güvenliğini düşünmek durumundayız. Şartlar el verdiği ölçüde çalışmalarımız yürütülecek. İnşallah kısa sürede bir sonuca ulaşırız diye ümit ediyorum. Tüm ekiplerimizin toplamı 60 civarında. Bunun içerisinde başta AFAD var. Firmanın görevlendirdiği çalışanlar var. Jandarmamız var. Tüm bu ekiplerimizle bu çalışmayı yürütüyoruz. Bu arada tabii ilk etapta şantiye müdürümüzün düşmesinin hemen akabinde ona yardımcı olmak isteyen çalışanlar da olmuş. Onu kurtarmak isteyen. Onlarda da hafif yaralanmalar var. Onların tedavileri de hastanede devam ediyor.
Ertaç abi.